Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft zor mod oynuyoruz. Son sürüm. Biraz yukarıya çıkalım. Burada doğdum lan bir anda. Evet, bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Garip bir mod oldu. Evet arkadaşlar, ne oluyor lan, oyun dondu. Evet, son sürüm açtım. Bu ne lan, burada bir yer var. Yok gerçi. Aa, bu ağaçlar. Bu ağaçlar şey değil mi ya? <laughs> Komik bıyıklı bir adamın işareti vardı ya hani. Bu ne? Ne bu yerdekiler? Oğlum solucan falan zannettim lan bu arada. Pembe yapraklar. Bu şey değil mi ya? Komik bıyıklı bir adamın hani <laughs> şeyine benziyor. Burada oyun niye donuyor bilmiyorum şu an. Hemen şöyle ağaç kırarak başlayalım işimize. Hemen şöyle arkadaşlar bir tane balta yapacağım hızlıca. Bu bölüm muhtemelen kaç zor mod oynayacağız ölene kadar. Kaç bölümlük bir seri olur bilmiyorum. Bayağıdır Minecraft oynamıyorum. Son sürüme girdim. Yeni yeni şeyler gelmiş, ne bileyim bu ağaçlar falan. Benim için çok yabancı çünkü ben genellikle modlu oynarım ve 1.12.2 mi ne öyle bir sürümde olur genelde bu. O yüzden ben pek fazla oynamıyorum yani bu modu. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyoruz. Kusura bakmayın ha, videoyu bir kesmek durumunda kaldım. Oyun donmasın diye her şeyi en düşüğe çektim arkadaşlar. Kusura bakmayın, video çekerken biraz şey oluyor. Ben niye anda bunu yapıyorum lan? Ne yapacağım? Bence taş devrine geçelim hızlıca. Hemen şöyle kazalım arkadaşlar. Akşam olmadan güzel bir ev yapacağım, bir saniye. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın ya, makro açık kalmış, o da şey iki tuşuna bağlı. Bilmiyorum, makroyu oraya bağladım. Farede de makro var da tam nasıl yapıyoruz bilmiyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca başlıyoruz. Çok hızlı <laughs> başlangıç gerçekten. Zaten oyunun içindeki 2 saat videoyu başlarken gitti. Videoya başlarken gitti. Videoyu başlarken gitti ne lan? Böyle benim arkadaşlar, benim İngilizce bazen hata veriyor. İngilizce diyorum, Türkçe. Oğlum ben harbi konuşamıyorum lan. Ben harbi özürlüyüm anasını satayım. Evet, bunları B modlardan alışmışım. Evet arkadaşlar, şuradan bir tane ne yapalım? Bir koyun keselim. Kesinlikle bir koyun keselim yani. Koyuncum öl bakayım. Zor mod oynuyoruz zaten anasını satayım. Gel buraya gel. Kestim gitti. Astım gitti orada ya. Evet, devam edelim arkadaşlar, hadi bak. Bu ağaç niye böyle lan? Bu ağaçlar garip biraz. Buz yeri var orada. Burada Optifine bulamadım bu arada. Oyun donuyor, chunk yüklemeleri falan filan. Biz ne yapacaktık? Bizim hızlıca şey yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ağaç kıralım. Ne oluyor lan? Ha? Burada bunun ne işi var? Sen nasıl doğdun oğlum? Ya şerefsiz, direkt iki canım gitti ya. Hemen şöyle kaç böyle villa tarzı bir şey yapmayı planlıyorum. Güzel bir evim olsun isterim açıkçası. Hadi bakalım arkadaşlar. Kaç tane şu an 28 tane odunumuz var. Burada bir tane maden var. Madene girer miyiz bilmiyorum. Bence madene girmeyelim arkadaşlar. Bence madene girmeye gerek yok ya. Bence girmeyelim madene. Yani sıradan bir seri olacak. Yani ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bana Bölümler boyunca fikir verebilirsiniz. Ayrı yeni mod hakkında pek bir bilgim yok. Ne bileyim, ana menüde garip bir geçit vardı. Acaba şu End'e giden şeyi mi değiştirmişler, ne yapmışlar? Bir de Warden falan var. Warden'ı hiç bilmiyorum bu arada. Nerede çıkıyor, nasıl çıkıyor? Baya bir anda karşıma çıksa muhtemelen mahvolur. Ayrıca bu kadar şey yeter bence diyeceğim. Yeter sanki. 64 tane olsun. 64 tane yapalım hemen hızlıca. Evet, hadi bakalım. Bir tane de 16'lık yapalım bence. Evimiz için lazım olabilir. Nasıl bir ev yapacağımı şu an kafada kurdum ama kelimelerle tasvir edemem. Maalesef kusura bakmayın, kelimelerle bunu tasvir edemiyorum şu an. Son bir tane. Tamam. Hemen bunları dönüştürelim arkadaşlar. Bu ne lan? Oğlum bir an bana saldırıyorlar zannettim. Ruhumu teslim ediyordum lan. Aa, şey bulduk. Neydi lan bunun adı? Kömür müydü neydi? Ha, kömür bulduk. Kömür bulduk arkadaşlar. 2 tane kömür. Tamam, idare eder. Ne eksik ne fazla işte, 2 tane. Buraya şey yapalım. Burayı tamamen kestik mi? Kesmemişiz. Kesebiliyor muyuz? Boş ver ya. Evet arkadaşlar, bugün... Oğlum ben niye videoya tekrar başlıyorum gibi yapıyorum? Bugün konuşamıyorum ya. Bugün garip bir biçimde video çekerken pek fazla konuşamıyorum. Hazır ev yaparken size bir hikaye anlatayım arkadaşlar. Bir gün bir tane adam sıradan bir biçimde yürüyormuş. Öylece yürüyormuş. Ve önüne bir tane adam çıkmış. Adam demiş ki, ayda sen de ayda 10.000 dolar kazanmak ister misin demiş. Hayır ya, yani yanlış oldu, bir dakika unuttum şu an. Sen de bir anda 50.000 TL kazanmak ister misin gibi bir şey demiş. Şimdi bu adam sıradan bir şekilde sokakta yürürken bir tane adam gelmiş. Hayır ya, yanlış oldu. Arkadaşlar evet, aklıma güzel bir hikaye geldi. Arkadaşlar bir gün bir tane adamın evine bir tane mektup gelmiş. Mektupta yazan şuymuş. Merhaba, beni tanıdın mı? Ben senin yıllar yıllar önceki bir dostunum. Hatırlarsın, bir gün göz göze gelmiştik. Sen beni görmemiştin ama ben seni gördüm ve her halini ezberledim. Sen benim için bir yaşam sebebi. Sen öylesine güzeldin ki sen yoksan hayatın bir anlamı yoktu benim için. Bir saniye arkadaşlar, hemen yatak yapıp uyuyalım. Zira zombiler gelip bizi pandiklemesin sonra. Evet, hızlıca yatağımıza yattık arkadaşlar. Tak diye, tak diye gelmeyelim de sonra. Hemen şöyle bir tane şey yapalım. Demiş ki sen benim için yaşama sebebiydin. Sen yoksan hayatın bir anlamı yoktu. Sen bu hayatı anlamlı yapan tek şeydin benim için dedi. Bu mektubu okuyan adam şüphelendi. Bu kim olabilir? Bana neden böyle bir mesaj atmış? Ve daha önce karşılaştıysak neden bu kişiyi hatırlamıyorum demiş. Ve bir anda son sayfaları aramaya başlamış. Son sayfaları aradığında bir isim bulamamış. Hiçbir şey yokmuş. Ne olduğunu anlamamış. Bu kim demiş ve tüm sayfaları tek tek okumaya başlamış. Ve hikaye buradan sonra başlamış. Şu an ben hikayeyi okumayı vazgeçtim ya. <laughs> Hikayeyi hatırlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar size Jack London'un hikayesini anlatabilirim ya. Şu Vahşetin Çağrısı adında bir kitap vardı.
Böyle şöyle bir şey. Bir tane Wolf mu ne, B ile başlayan isimli bir tane köpek vardı ya sanki. Ya bu köpek sıradan bir köpek ve sahibi bir anda bunu reddediyor. Bunu atıyorlar. Ormanda kanunun kendisi olduğunu fark ediyor. Yani oğlum ben ne anlatıyorum? Ben ne anlattığımı da bilmiyorum ki, anlamadım ki. Ben ne anlattığımı da bilmiyorum, ne anlatmadığımı da bilmiyorum. Arkadaşlar, cennet ve cehennemle ilgili bir hikaye anlatabilirim, aklıma geldi de tam olarak net hatırlamıyorum ama anlatmaya çalışacağım tabi. Hatırladığım kadarıyla arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir taş kazmamıza geçelim arkadaşlar. Şuradan bir hızlıca maden yapalım. Madene ihtiyacımız var açıkçası ve benim muhtemelen önce bir şey kazmam gerekiyor. Doğru ya arkadaşlar, bu seride ayrıca biraz müzik açalım. Müziğimiz hiç yok. Bir gün yaşlı bir bilge yolun kenarında oturmuş dinleniyormuş arkadaşlar. Sonra derin düşüncelere dalmış ve yani derin düşüncelere dalmış bir şekilde bekliyormuş ve bir anda yanına bir savaşçı yaklaşmış ve kükreyen bir sesle bana cennet ve cehennemi anlat demiş. Bilge adam şaşırmış. Neden bu adam ona cennet ve cehennemi anlatmamı istiyor demiş. Sonra bilge savaşçıyı umursamamış. Onun ne dediğini dinlememiş. Ve benim küreğim ne ara kırıldı lan. <laughs> Bilge bu adamı umursamadı. Ve sonra gözlerini yavaşça açtı ve savaşçıya seslendi. Dedi ki, demek cennet ve cehennemi anlatmamı istiyorsun. Senin gibi bir ukala birisi, her tarafı pislik içinde olan birisi, saçları dağınık ve nefesi çöplük gibi kokan birisi. Neden ona cennet ve cehennemi anlatmamı soruyor? Savaşçı kılıcını çekip yaşlı bilgenin boynuna dayamış ve demiş ki, tam boynunu koparmak üzereyken, yani bir şey dememişti doğru ya ha. Tam savaşçı bilgenin kafasını koparacakken demiş ki, işte bu cehennem demiş bilge. Savaşçı neye uğradığına şaşırmış. Kendi yaşamını feda edercesinde böyle bir dert verebilen bilgenin karşısında kendi küstahlığından dolayı utanç duymuş ve kılıcını yere indirmiş arkadaşlar. Kılıcını yere indirip gözlerinden iki damla yaş dökülmüş ve bilge de demiş ki, işte bu da cennet. Eminim siz bu hikayeden hiçbir şey anlamadınız. Bence çok bilge dolu bir hikaye. Cennet ve cehennem çoktan Discord'umuza gelebilirsiniz. Ayrıca neydi? Discord ve Discord'umuza gelebilirsiniz. Instagram üzerinden de beni takip edip bana mesaj atabilirsiniz. Yani gayet iyi olur. Discord'a gelin, sohbet ederiz yani. Ben olabildiğince takipçilerimle sohbet etmeyi severim. Çünkü siz yani sohbete değer insanlarsınız. Yani eminim. Yani bir derdiniz falan olur, bana söyleyebilirsiniz. Yani ben size yardım etmek isterim. Her daim yardımcı olmak isterim. Neyse, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.